Burası senin evin. Düşündüğün, hayal ettiğin, çalıştığın, geleceğin için yola çıktığın, eğlendiğin ve öğrendiğin, öğrenirken büyüdüğün, büyürken yeni dostlar edindiğin yer burası. Peki biz kimiz? Sınır tanımayanlarız biz. Bilimin ışığında yürüyen, sadece en iyiyi hedefleyen, projeler üreten, her geçen gün gelişen ve ilerleyen, sorular soran, cevaplar arayan, imkansız gibi görüneni isteyenleriz. HazırsanBaşlayalım mı?